Efendim merhabalar sevgili yengeçler. Mayıs ayını konuşuyoruz. Şimdi Mayıs ayı gökyüzü e, o kadar güzel ki size göre. Birçok gezegen toprak burçlarında böyle birleşmişler. Hepsi toprakta ve size en güzel etkileri sunuyorlar. Yani geçmiş ayları unutun. Yepyeni bir süreç ve yepyeni yollar. Yenilik var. Yeni. Yeni bir şeyler, yeni şartlar, yeni yollar. Tamamen değişik. Tamamen değişik bir süreç sizin için. Geçen aydan çok daha iyi. İyi bir ay. Ufak tefek sıkıntılar ola, olsa da, yani zaten günlükleri konuşuyoruz ya, onları orada belirtiyoruz. Hani şöyle bir kare var, şöyle bir açı var. İşte bugün böyle biraz sıkılabilirsiniz. Sakın bugün böyle bir şey yapmayın. Buna kalkışmayın diyoruz yani. İşte böyle şeyler olabilir. Ama büyük bir şey yok. Geçici, ufak tefek sıkıntılar ve geçici sıkıntılar. Ee, birçok gezegen dediğim gibi toprak burçlarında bu konum size göre çok ama çok iyi. İşler, ilişkiler, maddi konularda aynı şekilde e, efendim düzelme yolunda. En iyi zaman dilimi ayın ortasında başlıyor efendim. Yani ay başında ay hani Mayıs ayı güzeldi ne oldu demeyin sakın. Çünkü ayın ortasında başlıyor en güzel süreç. Ee, çok daha hamaset dolu olacaksınız. Cesur olacaksınız. Dolu dolu bir süreç bu. Barış süreci. Hani sanki böyle ama niye darılıyorum, ölümlü dünya. Hayır efendim darılmıyorum, konuşuyorum, barışıyorum, işte yapıyorum deyip dargın olduğunuz kişilerle bile barışabilirsiniz. Bakın çok önemli bir süreç dediğim gibi ee, ve cazibelisiniz. <clears throat> Çok güzel etkiler var üzerinizde. Fikirler parlak, parlayacaksınız. Şimdi burada parlayacaksınız dediğim zaman o kadar e, e, o kadar çok şey oluyor ki hayatında. E, görüneceksiniz yani. Sizi görecekler. Şimdi on kişi bir yere bir öneri yaptı. Sizi alacaklar. İşte o yirmi kişi bir müsabakaya katıldınız. Sizi seçecekler. beş kişi bir işe girmek istediniz. Siz alınacaksınız. Böyle yani parlama var. Fikirleriniz de çok beğenilecek. İster evinizde çalışın, ister dışarıda çalışın, online böyle televizyonla, videoyla çalışın. Ne, nasıl çalışırsanız çalışın, çalışan bir kişiyseniz parlayacaksınız efendim. Çok çok ama çok güzel. Ay sonuna kadar çok güzel haberler. Barışma, buluşma, e, belki e, Uzak yollar, uzak yollardan online görüşüp birileriyle hani ay artık dargın kalmayayım, darılmayalım gibi bir şey olacak. E, dargınlık istemiyorsunuz, barışacaksınız. E, ve bu görüşme e, yani şimdi belki bir, bir dargınsınız, e, gidip gelemiyoruz tabii uzun uzan yollara şu ara gidip gelemediğimize göre. Diyelim ki online görüştünüz ama bu görüşme size çok büyük moral olacak. Bu arada bir haber, acil, hiç de sevmediğiniz biriyle ilgili acil bir haber. Diyelim ki işte kaybetmişiz, diyelim ki efendim e, hastalanmış, e, e, üzüleceksiniz biraz ama hiç sevmediğiniz birisi bu. Şimdi yengeçler duygusaldır ya, e, işte o yüzden e, sevmediği birisi de olsa, dargın da olsa, hiç istemiyor da olsa, e, e, du- duyarsa ki bir şey olmuş, üzülebilir. Şimdi e, niçin e, sevmiyordunuz ona? Geçmişte size zarar veren birisi bu kişi. Ya özel hayatınızla ilgili hiçbir sırrınızı hiç kimseye vermeyin. Güvenseniz de vermeyin. Sırrınızı aldıktan sonra size karşı cephe açacak, aç, açabilir bu kişiler. Sırrınızı verdiğiniz kişi karşı tarafla birlik olabilir. Aman dikkat edin. Bakın bu yengeçin kaderinde var. Hani sırrınızı verdiniz, söylediniz, o da gitti. Ha öyle mi, sen bundan düşman mısın? Giderim ben de ondan dost olurum. Böyle bir durum. Böyle bir şey başınıza gelebilir. Sakın söylemeyin. <coughs> İyi kötü hep kendinize saklayın. Bu ay evlilik için veya eski sevgili veya eski eşin dönüşü. Eski, eskiden birlikte olduğunuz, eski gitmiş ve uzun zamandır görmediğiniz veya evlilik için, hepsi için çok uygun, çok güzel bir süreç yengeçler. Sevgili yengeçler, efendim Haziran ayında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.